Bir insanın diktatör olması için belli bazı özelliklere de sahip olması gerekiyor. Narsizm, paranoya, fanatizm bir kültürü oluşturmak için ne kadar gerekli özelliklerse bir insana akıllı, mantıklı, makul dememizi de bir o kadar engelliyor. Dolayısıyla diktatör dediğimiz insan tabiatı gereği biraz kaprisli, fevri ve absürt oluyor. Bu videoda çılgınlıklarıyla adından söz ettiren diktatör liderlere bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Gambiya lideri Yahya Jammeh. Afrika kıtasının yüz ölçümü bakımından en küçük ülkesi olan Gambiya'da yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin insan yaşıyor. Kişi başına gelir bakımından yüz seksen üç ülke arasında yüz yetmiş sekizinci sırada olan ülkede halkın yüzde kırk sekiz nokta dördü yoksulluk sınırı altında. Gambiya'nın lideri Yahya Jammeh bin dokuz yüz doksan dört yılında yaptığı bir darbeyle iş başına geldi. O günden beri de ilginç uygulamaları var. Eşcinselliğin satanizmle eşit olduğunu iddia eden Jammeh, bunun medeniyetin sonu olduğunu ifade ediyor. Ülkesine gelen her eşcinseli idam edeceğini söyleyen Gambiya diktatörü neden eşcinselliğe bu kadar düşman olduğu sorusuna ise şu cevabı veriyor. Güney Afrikalı ve Brezilyalı bufalolarım var ve onlar birbirleriyle cinsel ilişki kurmuyor. iki bin on yılında Obama'nın kendisine üç tane madalya ve Nebraska amirali sıfatını verdiğini iddia eden Jammeh, aynı zamanda kendi istihbarat ajanlarına sahte protesto gösterileri düzenlemekle de meşhur. Böylelikle halkı trolleyen Gambiya diktatörü kendisine muhalif olanları da paranoyaya sokuyor. Geçtiğimiz yıl iktidarı terk eden Yahya'nın devlet hazinesini boşalttığı tespit edildi. Devletin kasasından en az elli milyon dolar çalan Jammeh hakkında soruşturma başlatıldı. Ancak kendisi bütün serveti toplayarak ülkeden kaçtı. Angola Başkanı José Eduardo dos Santos. Petrol zengini olan Angola, iç savaşın yaralarını da her gün sarıyor. Büyüyen bir ekonomisi, akıl almaz petrol rezervleri olan ülkenin tek sorunu var. Cumhurbaşkanı ortada hiç gözükmüyor. Afrika'nın en utangaç otokratı olarak bilinen Dos Santos, bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri iktidarda. Neredeyse hiç konuşma yapmıyor. Hiçbir röportaj vermiyor. Televizyonda bile gözükmüyor ki bu da pek fena bir şey değil. Başkenti çok az terk eden ve halkla bir araya gelmeyi istemeyen Dos Santos konuşma yapmak zorunda kaldığı zamanlarda da pek bir şey söylemiyor. Diğer lakabı sessiz başkan olan Dos Santos'un açıkça yaptığı ve çekinmediği tek şey yolsuzluk. Ülkesinin büyüyen ekonomisinden ve petrolden yüksek oranda komisyonlar alan, kendisini ve ailesini zenginleştirmek için yasalar çıkartan başkan, Angolalıların büyük çoğunluğu yoksulluk sınırı altında yaşarken son derece büyük bir banka hesabını kontrol etmesiyle meşhur. Brunei Sultanı Hassanal Bolkiah.
Brunei Sultanı Hassanal Bolkiah'ın yirmi milyar dolarlık bir serveti var. Dünyanın en zengin liderlerinden biri. Aynı zamanda kendisinin altı yüz Rolls Royce, dört yüz elli Ferrari, yüz otuz dört Koenigsegg'in de dahil olduğu yedi bin araçlık bir otomobil filosu da bulunmakta. Sadece bu filonun değeri yedi yüz seksen dokuz milyon dolar. Brunei Sultanı'nın seks konusundaki takıntısına konuyu getirmek gerekiyor. Sultanın hareminde on sekiz yaşında çocukların da dahil olduğu yüzlerce kadın var. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Amerika Güzellik Kraliçesini kaçırıp seks kölesi olarak kullanmakla suçlandı. Hakkında açılan davalar ise diplomatik dokunulmazlık gerekçesiyle düşürüldü. Ailesinde de bu rahatsızlığa sahip olan tek kişi sultan değil. Kardeşi Prens Jeffrey metresi ve nişanlısıyla seks yaparken kendisini gösteren gerçek boyutlu bir heykel yaptırmak için bir milyon dolar harcamıştı. O heykeli nereye diktikleri ise gizemini koruyor. Brunei Sultanı şimdilerde ise ülkenin şeriat kuralları ile yönetileceğini açıkladı. Zina ve eşcinsel suç olarak sayılıp idam cezasına çevrileceğini açıkladı. Kralın kendisinin bu kurallara uyup uymayacağı ise büyük merak konusu. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Ekvatoral Gine diktatörü olan Teodoro Mbasogo'nun oğlu Michael Jackson'ın anısına bir bina yapmak için yüz milyon dolar gibi bir para harcayarak bütçede açık yaratması Ekvatoral Gine'nin başına gelen güzel şeylerden biriydi. Ülkede işkence sıradan her türlü temel hak ve özgürlük tehdit altına alınmış durumda. Her ne kadar Mbasogo ülkenin bir demokrasi olduğunu iddia etse de son seçimlerde oyların yüzde yüz üçünü alması iddianın komikliğini ortaya koyuyor. İnsan Hakları İzleme Grubu'na göre ülkeye giden iş adamları kaçırılıp işkence kamplarına gönderilirken nüfusun çok büyük bir kısmı açlık sınırının altında yaşıyor. Buna rağmen bir Kim Jong-un kadar meşhur olmaması ise Mbasogo'nun şansı olsa gerek. Isaias Afwerki. Isaias Afwerki, Eritre'nin ilk ve mevcut cumhurbaşkanı. Afwerki'nin Eritre'sinde anayasa yok, bağımsız yargı yok, hiçbir vesayet organı bulunmuyor ve halkın büyük çoğunluğu kölelik şartlarında yaşıyor. Afwerki, kendi kendine yeten ülke olma obsesyonu ile biliniyor. Bu politika öyle bir noktada ki halk açlığa mahkum ediliyor. Afwerki iki bin dokuz yılında ülkeyi kıtlık vurduğu zaman gelen yardımları bile şu gerekçeyle reddetmişti. Bu yardımlar köylüleri tembelliğe alıştırıyor. Afwerki'nin bu politikaları ülkede geniş bir hoşnutsuzluk yaratınca, çünkü nedense insanlar açlıktan ölürken artık bazı şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyor. Afwerki bir açılım daha yaparken ülkeye yirmi bin Etiyopyalı paralı asker getirtti. Bugün ülke nüfusunu bu askeri birlik yönetiyor. Uluslararası gözlemciler koşulların bu şekilde daha ne kadar süreceğini bilemediklerini söylerken Afwerki'nin kısa vadede yıkılacağına inanılıyor.
Emomali Rahmon. Tacikistan Devlet Başkanı Emomali Rahmon ilginç liderlerden biri olarak gösteriliyor. iki bin on üç yılında Duzruaev bin dokuz yüz doksan iki yılında hükümete karşı darbe planladığı suçlamasıyla yargılanarak mahkum oldu. Sayrettin Duzruaev o tarihte sadece yedi yaşındaydı. Emomali Rahmon iki bin on iki yılında ülkede kıtlık varken halka daha az yemek yemeyi ve daha çok biriktirmeyi tavsiye etti. Kıtlığın sorumlusu olarak kendi talimatlarını dinlemeyen çiftçileri gösteren Rahmon, kendisini sarhoş bir şekilde şarkı söylerken gösteren videonun YouTube'da yayınlanması üzerine YouTube'u da yasakladı. Rahmon yönetiminde Tacikistan'da hayat gerçekten zor. Yaygınlaşan yolsuzluk, sürekli baskı, basın özgürlüğünün yok edilmesi ve işkence, adam öldürme gibi vakalar yaygınlaşırken milyonlarca Tacik yoksulluk ve işsizlikle mücadele ediyor. İslam Kerimov. Eski Özbekistan Devlet Başkanı İslam Kerimov iki bin on altı yılında hayatını kaybetti. Bir an için her sonbahar evinizi, işinizi bırakıp ailenizle birlikte Konya Ovası'nda üç ay boyunca köle olarak çalışmaya zorlandığınızı ve bunun karşılığında ortaya çıkan bütün kazancın da doğrudan devlet yöneticilerinin cebine gittiğini hayal edin. Ortalama bir Özbek işte bu şartlarda yaşıyor. Özbekistan pamuk toplamak için köleliği kullanıyor. İki ayaklanmayı bastıran Kerimov, toplu katliam, toplu işkence gibi emirler vermekle itham ediliyor. iki bin on üç yılında Noel Baba'yı yasaklayan Kerimov rejiminin demir pençesinden aile üyeleri de kaçabilmiş değil. Kerimov'un kızının aile içi bir anlaşmazlık nedeniyle şu an bir zindanda olduğu biliniyor. Kamerun lideri Paul Biya. Paul Biya altı Kasım bin dokuz yüz seksen iki yılından bu yana Kamerun devlet başkanıdır. Dünyanın en yüksek yolsuzluk seviyelerinden birine sahip Kamerun'un diktatörü Paul Biya, bin dokuz yüz seksen iki yılından beri görevde. Seçimlere hile karıştırmak, muhalefete baskı kurmak, sağlığı hakkında yazı yazan gazetecileri hapse atmak gibi uygulamaları nedeniyle eleştirilen Biya, vaktinin çoğunu ülkesinin dışında geçiriyor ve sadece halka sağlığının yerinde olduğunu göstermek için ülkeye dönüyor. B B C'ye göre yüksek mevkili bazı kamu görevlileri hayatları boyunca Paul Biya'yı bir kere görmüş değil. Swaziland Kralı üçüncü Mesvati. Afrika'nın en fakir ülkelerinden birini yöneten Mesvati, kadınlara düşkünlüğüyle biliniyor. on üç karısı yüzlerce cariyesi olan kral, her yıl on bin göğüsleri çıplak bakire kızın toplandığı bir tören düzenleyerek on dördüncü karısını aramakta. Ancak kralın tek takıntısı kadınlar değil. Büyük projeler peşinde koşan kral, Swaziland'da kuş uçmaz kervan geçmez bir yere büyük bir havalimanı kurmak için ülkeye gayri safi yurt dışı hasılasının yüzde onunu kullanmaktan çekinmedi. Ülke nüfusunun yarıdan fazlasını yoksulluk ve açlık sınırı altında yaşarken böyle bir harcama yapılması haklı olarak eleştirilse de bu eleştiriler Mesvati'nin pek umrunda değil. Eleştirenler hapsedilip soruşturulurken Mesvati kendisine özel bir jet aldı.
Kim Jong-un. iki bin on birde Kim Jong iki'nin ani ölümünden sonra sıra mevcut lider Kim Jong-un'a geldi. Ülkeyi kapalı bir ülke olarak yöneten Kim Jong-un, halkın dünya ile iletişime geçmesini istemiyor. Halkın çoğunluğu fakir fakat yaptığı propagandalar ile halkı kendilerini dünyanın en zengin olduklarına inandırılıyor. Çocukluktan başlayan eğitimler insanları adeta birer köleye çeviriyor. Yönetime karşı tek laf edenler idam cezasına çarptırılıyor. Üstelik suçlu olmasa bile ailesi de aynı cezaya çarptırılabiliyor. Kendisine rakip olacağını düşündüğü için vatana ihanetle suçlanan eniştenin yüz yirmi aç köpeğin önüne attı. Ülkenin tek lideri olan Kim Jong-un her ne kadar çok eleştirilse de halk onu bir tanrı edasıyla seviyor. Ülkede din yasak. Kim Jong-un saç modeli dünya genelinde büyük bir üne sahip. Salatasının bile mikroskopla incelendiği söylenen Kim Jong-un aynı zamanda ete düşkünlüğüyle biliniyor. Hatta aşırı et ve alkol tüketiminden dolayı mide ameliyatı oldu. Kadınlara düşkünlüğüyle bilinen Kim Jong-un ülkenin farklı noktalarında topladığı kızlarla harem kurmuştur. Hareme giren kadınlar ise özel olarak seçiliyor. Kim Jong-un babası ve dedesi de benzer haremlere sahipti.